İpek, ya biz çok açız. Dünden beri hiçbir şey yemedik.
Yemek sıcak. Alabilirsiniz.
Ya halimizi görmüyor musun? İnsanda biraz anlayış olur.
Ne varmış halinizde?
Tamam kızım, tamam. Tamam biz yemesek de olur.
Ben bir içeri gidip bakayım, belki yapılacak bir şey vardır.
Ya zaten ne sen ne de Emine doğru düzgün bir hoş geldiniz bile demediniz kızım.
Bana yaptığınız onca şeyden sonra bir de hoş geldin dememi mi bekliyorsunuz? Bana iftira attınız. Ailenin önünde Sinan'la ilişkisi var deyip beni rezil ettiniz. Herkesin bir açığını arıyorsunuz. Üstelik yaptığınız onca kötülük varken.
Tamam tamam. İkide bir böyle temcit pilavı gibi eskiyi açmanın ne anlamı var? Tamam yavrum, yaptık bir kere, öyle bir şey oldu yani işte artık.
Ben değil, siz açıyorsunuz. Kızın bu evin hizmetçisi olduğunu kabullenmiyor. Kendini bu evin hanımı, beni de emir verici hizmetçisi zannediyor. Oysa o da bu evin bir hizmetçisi. Aynı benim gibi.
Anne, ben odama gidiyorum. Yemek falan yemeyeceğim.
Dur ben de geliyorum.
Yok. Yok sen otur yemeğini ye.
Yok yok, ben de geleceğim. Yiyecek tat tuz kalmadı zaten.
Emine, annemin başı ağrıyor da ağrı kesici var mı?
Var tabii, şu taraftaki çekmecede.
Anne, ya o kağıt olmazsa sınava giremem. Anne, seni daha sonra arasam olur mu? Şimdi kapatmam lazım. Tamam, iyi geceler. Nesrin, seninle dalaşmak istemiyorum.
İpek, konuşmamız gerek. Bak bu böyle olmuyor. Yani sürekli gelip beni tehdit ediyorsun. Üstelik yapmadığım bir şey yüzünden.
Yapmadığım bir şey için mi? Gözlerimle gördüm. Sen o müştemilatı bilerek yaktın.
Ben niye böyle bir şey yapayım ki?
Çünkü villada yaşamak istiyordun.
Bravo ya. Hayal gücün ne kadar geniş.
Hayal gücü değil Nesrin. Sen o müştemilatı bilerek ve isteyerek yaktın.
Ya villada küçücük bir odaya tıkılıp kaldık. Banyomuzu bile sizle paylaşıyoruz. Ya müştemilatta rahat ve huzur içinde yaşamak varken niye orayı yakayım?
Çünkü villada küçücük bir odaya tıkılacağını bilmiyordun.
Peki. Madem orayı yaktığımı düşünüyorsun, gidip evdekilere söyle. Onlar da tıpış tıpış seni kapının önüne koysunlar. Sen de çok sevgili üvey babanın yanına gitmek zorunda kalırsın. Bak İpek, ben senin yaşadığın cehennemi hayal edebiliyorum. Ya belli ki iğrenç bir üvey baban var. Eğer onun yanına dönmek istiyorsan bana olan kinini rahatlıkla kusabilirsin. Yok istemiyorsan adam akıllı burada durup huzur içinde yaşamamızı sağlarsın. Ha İpek, biz seninle aynı yerden gelen insanlarız. Benim başımda da iğrenç bir üvey abim var. Para için bana yapmayacağı eziyet yok. Ve ben onun yanına asla dönmek istemiyorum. Eğer onun yanına dönmeme sebep olursan seni de kendimle beraber sürüklerim, haberin olsun.
İpek.
Madem müştemilatı yaktığımı düşünüyorsun, o zaman ne kadar acımasız olabileceğimi de tahmin ediyorsundur. Eğer ben gidersem sen de benimle beraber gelirsin.
İpek. Geliyorum.
Aptal.
Ben de seni bekledim. Konuşmak istediğim bir konu vardı. Zamanın var mı?
Tabii ki Faruk, konuşabiliriz. Bu arada ne içersin?
Sade kahve.
Ha kızım, iki tane sade kahve alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Pek iyi görünmüyorsun. Evde bir sorun mu var?
Yok hayır. Sadece dün akşam pek uyuyamadım.
Dikkat et dostum, artık genç değiliz. Kendimize özen göstermeliyiz.
Ya haklısın. Çalışmaktan kendimize bir türlü vakit ayıramıyoruz. Ve işler de çünkü bir yandan beklemiyor Faruk. Öyle yani. Bu arada sen ne konuşacaktın benimle?
Senin İzmit'teki araziye talibim. Kurmak istediğimiz fabrika için çok uygun bir yer. Hem üretim hem pazarlamada çok önemli bir bölge.
O araziden sana Hasan bahsetti demiştin değil mi?
Evet, ben ona yapmak istediğim yatırımdan bahsediyordum. O da bana araziden söz etti.
Gel. Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Faruk, Hasan gereksiz yere sana o araziden bahsetmiş. Yani o araziyi satmayı düşünmüyoruz açıkçası.
Ya Hasan'a kızma hemen. O gayet iyi niyetli bir şekilde söyledi. Hem belki ortak bile oluruz, ne dersin?
Bak Faruk, şu anki şirket planlarımızda o bölgeyle ilgili herhangi bir yatırım söz konusu değil.
Ya hemen hayır deme. Biraz düşün. Bak, ortak olmak istemiyorsan seni zorlayacak değilim. Ama o araziyi başkasına kaptırmak istemem.
Faruk, o araziyi satmamız söz konusu bile değil. Benim asıl Hasan'a kızma nedenim o arazinin Selda'nın olduğunu bildiği halde sana o araziden bahsetmesi. Selda oraya ileride torunlarımızla birlikte yaşayabileceğimiz bir çiftlik evi yaptırmayı düşünüyor. Mesele bu.
Hasan'ın boş boğazlığı yüzünden Faruk'la uğraşmak zorunda kaldım.
Kötü bir niyetle söylememiştir amca.
Biliyorum Ali ama şu aralar hiçbir şeyle uğraşacak halim yok.
Sen Beren'i aradın mı amca? Seni çok merak etmişti.
Aramadım. Unutmuşum. Küçükken ben merak eder onları arardım. Şimdi büyüdüler, onlar beni merak edip arıyorlar. Herhalde yaşlandım Ali.
Hiç de bile yaşlanmadın amca. Maşallahın var senin. Onlarca genci cebinden çıkarırsın sen.
Tabii canım. Gel. Gel Hasan gel, otur. Hasan, hangi gayrimenkullerimden kime bahsettin söyler misin?
Şu Faruk'a bahsettiğim arazi kastediyorsun herhalde.
Evet.
Ben gayet iyi niyetle bahsetmiştim. Yıllardır kullanılmayan bir yer. Hem ortaklık fikri de iyi geldi bana.
Ben müsaadenizle odama gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam Ali. Sen işine bak evlat.
Anlaşılan Faruk'a söylemiş olmamdan pek hoşlanmadın herhalde.
Hasan, senden ricam şirketle ya da ailemle ilgili herhangi bir konudan kimseye bahsetmemen. Olur mu? Ayrıca biliyorsun o arazi Selda'nın üzerine.
Kerim, karlı bir iş yapacaksak eğer bu konuda Selda'ya söz hakkı vermemen gerek. Sonuçta sen ne yapıyorsan onun için ve çocukların için yapıyorsun. Selda'nın karşı çıkması bencillik olur bence.
Doğru söylüyorsun da sorun Selda'nın izin verip vermemesi değil. Bizim satmayı düşünmediğimiz bir araziden senin Faruk'a bahsedip onu ümitlendirmiş olman Hasan.
Özür dilerim Kerim.
Önemli değil Hasan'cığım. Efendim kızım. Tamam geliyorum birazdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.